Günaydın. Arabanın içinde vlog çekmek mi? Şu an gerçekten official bir vlogger olduğumun kanıtıdır bu. Ee, şaka bir yana sese bakın yani. Hasta hasta vlog çekmek istedim. Niye vlog çekmek istedim? Çünkü bugün okula gidiyoruz. Okuldan sonra işe gideceğim ve eğer konuştuğumuz gibi olursa bugün e, okula gidip okuldan sonra işe gittiğimin son günü. Çünkü okuldan sonra işe gitmek beni çok yoruyor. Part-time bir yerde çalışıyorum. E, bu yüzden sadece hafta sonları şeklinde anlaşma sundular bana. Yoksa ben rotasyon istedim. E, onlar da gitmemi çok istemedi çünkü karşılıklı güzel bir ilişki var şu an aramızda. Bakalım bugünümü de vloglamak istedim. Okuldan sonraki bir iş günüm nasıl oluyordu? Geçmişe bakınca hatırlamak istedim. Ama hastayım. E, bu da biraz beni zorluyor. Neden hastayım? Çünkü kendime çok az zaman ayırdım. Çok yoğun bir dönemdeydim. Bir sürü şeyle uğraştım. Sanayiyle uğraştım, okulla uğraştım, işle uğraştım derken e, bağışıklığım düştü muhtemelen takviye almama rağmen. Bir de iş yerinde şey çok soğuk, klimalar aşırı soğuk. Terleyip soğumak da muhtemelen biraz etkiledi. Çünkü şu an havalar çok sıcak. Şu an böyle giyindiğime bakmayın. Şimdi okula gidiyoruz. Saçımı kestirmekle kestirmemek arasında bir ikilemdeyim şu sıralar. Hemen kafamdaki ikilemleri anlatayım ki şey olmasın. Şey, bir de şu aralar lens kullanamıyorum. Niye şu an aralar lens kullanamıyorum bilmiyorum. Çünkü gözüme batma yapıyor. Aslında bir doktora gidip lens çapımı da küçültürmem lazım. Artık ne zaman vakit bulursam o zaman. Ama bana bakın yani arabaya telefonu koydum ve şu an vlog çekiyorum. Her neyse. Okula gidelim. Şu an çok trafiğin yoğun olduğu bir saat. Bakalım inşallah çabucak gideriz okula. Dersten sonra da muhtemelen biraz arkadaşlarımla otururum. Ondan sonra da ee, iş. İş bakalım. Göreceğiz.
Okula geldik. Normalde benim aracım kayıtlı okula. Direkt geçebiliyorum yani kimliksiz. Hızlı geçiş sistemiyle. Ama bu sefer geçemedim. Ondan sonra abi de kayıtlı mıydı dedi. Ben de evet dedim. E, tekrardan kaydettirmen gerekiyor dedi. Bu yüzden bir de şimdi onunla uğraşacağım. Yani böyle ekstra ekstra ben işleri hafiflettikçe iş çıkmasına sinir oluyorum. Bunlar böyle küçük gibi görünen ama böyle ele ayağa dolaşan işler. Yani mesela ben okuldan işe gidiyorum direkt. Ondan sonra ne bileyim okuldan direkt konservatuvara gittiğim oluyor falan filan derken böyle küçük şeyler aslında yani küçük görünse de çok büyük zaman kayıpları benim için. Ama yapacak bir şey yok yani, gerekli bir şey. Sürekli e, kimlik gösterip girmek çok zor. E, bu yüzden bakacağız. Biraz erken geldik. Bu yüzden çimenlerin tadını çıkarıp çimenlerde biraz şey yapacağım. Kahve içeceğim ve etrafı izleyeceğim. E, hava güzel. İnşallah gölge serindir. Biraz arabanın içinde güneşte kaldığım için yandım. E, ama güzeldir diye umuyorum. O zaman gidelim hadi.
Güç kazanma ihtiyacı. Çalışan kişiler belirli bir konuda bu ihtiyacı yüksek düzeyde hisseden bireyler diğerlerinin, diğerlerinin hakim.
Ama bak,
O zaman İrem Mustafa sen nesin?
Moderatör olmanın keyfi.
Niye bir
Herkes tartışıyor.
Evet. Köylüyüm.
Herkes suçlar ama yani köylüyüz. Her zaman bunlardayız. Köylüyüz.
Ama Mustafa bir gecikti.
Tamam. Arkadaşlar vlogdayım. Herkes itiraf etsin.
Vampir köylü de içlerinden geçeceğim birazdan.
Ee, ben köylüyüm, vampir bulacağım. Kesinlikle köylüyüm.
Bak öyle, öyle bir analiz yapacağım ki vampirler ilk elden dökülecek.
Ya beni neden üç el vampir yapsınlar ya?
Arkadaşlar, ben Köylüyüm. Bence Melike de köylü.
Bence Hüseyin vampir, diğerinde Erhan olduğunu düşünüyorum.
Ben Malatyalıyım.
Ben hiçbirine inanmıyorum. Buradan büyük ihtimal bir şey çıkacak.
Bizden mi?
Ve solumda bir vampir var kesinlikle.
Sen şaklaban veya vampirin o tarafta olduğunu söyledin değil mi?
Evet.
Erhan doktor da söylemiyor bana kim olduğunu, kim
Belki bu vampir.
Ya aranızda konuşup yapmayın.
Erhan'ın kesin bir rolü var.
Sen şaklabansın.
Eren'in de o kadar yok.
Sen şaklabanın ta kendisisin.
Bulmuşlar.
Bulacağım.
Ben safe.
Rahat. Moderatör.
Hilal moderatör arkadaşlar böyle. Şimdi işe geldim. İşe gireceğim. Bugün bir dört saat falan çalışıyorum sanırım. Molayla herhalde beş saat. Ee, bir de bugün o iş durumunu konuşacağım. Yani hafta sonu sadece gelme şekliyle. O yüzden merak ediyorum. İyi rotasyonumu mu verecekler yoksa kabul mü edecekler? O şekilde bir de yıllık izne çıkan birkaç tane kişi falan vardı. Onları da görürüm herhalde bugün. Özellikle bir tanesi var Aleyna diye. O bana çok fazla şey öğretmişti. Ee, en azından rotasyonum olursa da böyle son kez görüşmelerimiz falan olur herhalde bu hafta. Bakalım. O zaman şimdi işe gideyim ben. Yorgun argın bir de işe gidiyorum.
Aa, yanlışlıkla başlattım. Başlatmış bulundum. Neyse. Bu zamana kadar yaptığım en zor slick bun. Gerçekten en zor slick bun'dı. Bilmiyorum hasta olduğum için mi yoksa niçin bu kadar zorlandım. Her neyse. Dün en son ben size işe giderken bırakmıştım. Daha sonrasında hiç video çekemedim. Çünkü iş yerinde bir tane kızı yol üstünde bırakmam gerekiyordu. Hem kendim çekindim hem de o an açmak istemedim. Zaten arabamda bir tane lamba yandı. Ee, araç, aracın tamiratı ile ilgili. Daha yeni sanayiden çıkmışken onu görünce zaten moralim biraz bozuldu yani. Daha yeni sanayiden çıkardım ben arabayı ama e, ChatGPT'ye sordum. O da dedi ki yani muhtemelen eğer yeni bakım yaptırdıysanız e, sıfırlamayı unutmuşlardır falan filan diye. O yüzden bugün erkek arkadaşım ustaya mesaj atacak bu neden var falan tarzında. E, bugün de normalde okulum vardı ama bugünkü ders hiç saran bir ders değil. Sabah da gitmek istemedim, zaten rahatsızım. Ve birkaç tane yapmam gereken iş vardı. Onları en azından bugün alayım dedim ve bugün gitmedim. Ayrıca bugün annemle beraber e, anneannemin evi için halı bakmaya gideceğiz. Ben de çıkmışken bağlama kılıfı alacağım. Çünkü bağlama kılıfım yok. Ve pazartesi günü konservatuvarım başlıyor ve bağlama kursum da var. O yüzden güzel olacak. Dün mesela okula gittim. Okuldan sonra işe gittim. Ama sadece rujum ve kaş sabitleyicim vardı. Ama bugün nedense makyaj yapmak istiyorum. Neden? Neden makyaj yapmak istiyorum? Çünkü halı almaya gideceğiz. Yani bugün içimden geldiği için böyle bir şey yapacağım. Hava çok bulutlu. O yüzden ışık sürekli oynuyor. Ama ne yapayım yani, benim influencer ışığım yok. Bir tane kamp ışığım vardı. Onu da kardeşim nereye koydu bilmiyorum. O kamp ışığını da Avusturya'da almıştım bir ders için. Kampa gitmiştik. O şekilde. Şimdi makyaj yapmak istedi canım. O yüzden bugün makyajlı gideceğiz. Ee, böyle içimden geldi. İçimden geldiği zaman yapıyorum. Şimdi ama <laughs> makyajı nelerle yapacağız? Makyajı, makyajımı göstereyim size. Oo, kullandığım ürünler. Tam bir influencer. Ben Avusturya'dayken Essence'ın bu şeyini almıştım. Serumunu almıştım. Ee, hem çok güzel karpuz kokuyor hem de makyaj bazı olsun diye. Bu nemlendiriciden sonra mı sürülüyor, önce mi sürülüyor bilmiyorum. Ama normalde serumlar önce sürülür. Ondan sonra nemlendiriciyi sürersin. Ben de o yüzden önce sürdüm. Çünkü içinde hmm, İçinde hiçbir şey yokmuş. Niasinamid var. Ee, o yüzden ilk önce daha mantıklı olur diye düşündüm. Sonra e, Cosrx'in şu nemlendiricisini kullanıyorum. Seviyorum. Çünkü benim cildim karma bir cilt. Karma bir cilt olduğu için e, çok fazla yağlı krem kullanamıyorum. Çok ağırlık yapıyor. O yüzden böyle su bazlıları tercih ediyorum. Sanki makyajı çok biliyormuşum gibi. Aslında makyajı hiç bilmiyorum. Sadece kendi çapımda doğal duran makyajlar yapmayı seviyorum. Çünkü benim yüzümde makyaj çok makyaj gibi duruyor. Böyle makyaj makyaj duruyor. Yani bildiğiniz makyaj makyaj duruyor. Eskiden böyle çok iddialı rujlar falan da sürüyordum. Böyle fuşyamsı falan. Hala bu arada sürerim. Yani estikçe ama biraz daha şu aralar nude'a kaydım. Yani full nude takılıyorum. Kahvemsi takılıyorum. Yani bilmiyorum, biraz böyle bir eraya geçtim. Bilmiyorum <laughs> neden. Her neyse, şimdi kaşlarımı sabitleyeceğim. Kaşlarımızı da Maybelline'inki güzel sabitliyor. Normalde biraz böyle yana doğru yapıyorum ama bugün biraz böyle üste doğru da yapalım. Ya her zamanki gibi yaptım ya. Hiçbir fark yok. Güzel. Evet, kaşlarımızı da sabitledik. Şimdi eee, B B krem süreceğim. Ben normalde Avusturya'dan şu kapatıcıyı aldım. Trend Up'ın. E, normalde çok uygun fiyatı ama yorumları yani bayağı iyi. Yani fiyatına göre herkes bunu çok övüyordu. Özellikle orada yaşayanlar da çok övüyordu. E, ve on sekiz saat kalıcı ve gerçekten böyle şey yapıyordum. Böyle pıt pıt koyuyordum ve tüm yüzüme dağıtıyordum. Aşırı güzel kapatıyordu. Ve çok doğal <laughs> duruyordu. Ama e, ben tabii Antalya'da yaşadığımı nasıl olduysa unuttum. Ve şu an rengi bana çok açık geliyor. Bilmiyorum, belki kışa yaklaştıkça kullanabilirim ama şu an yüzüme sürdüğüm an bembeyaz kalıyorum böyle. O yüzden bunu maalesef ya belki birkaç aya, ya çünkü çok fazla bronzlaştım. O yüzden de belki, e, şey durmuyor olabilir. Bu yüzden klasik B B kremimi süreceğim. Şeyden bahsettim mi acaba ya? Ay böyle çok çirkin duruyorum. Ben bunu yedirdikten sonra konuşmaya <laughs> devam edeceğim. Bence oldu ya. Fena değil. Daha ne yani? Şimdi yüzümü pudralayacağım. Birkaç yerini işte bu burun kenarlarım, e, dudaklarımın kenarlarını, gözeneklerimin olduğu yerleri pudralayacağım.
Ee, bunu da yine e, Essence'ın bu şeyini kullanıyorum. Hepsini kendi paramla aldım. Bunu da Avusturya'dan almıştım. Ee, neden oradan aldım? Çünkü ben oradayken sanırım can sıkıntısından ya şöyle bir şey var. Tamam, ben burayı, buradaki şeyi de çok seviyorum ama orada şimdi D M'e girdiğiniz zaman her şeyi alasınız geliyor. Çünkü fiyatlar sürekli böyle şey iki euro, üç euro, bir euro falan filan. Böyle küçük gözüktükçe sanki çok ucuzmuş gibi geliyor. O yüzden her şeyi almak istiyordum. O yüzden bunu da aldım, yani yapacak bir şey yok ama şu anda fırçamı bulamıyorum. Küçük fırçam nerede? Water. Fırçamı bulamadım. O yüzden pufla yapacağım. Fırçam da nerede ya? Çok fazla fırça da kullanmıyorum ki. Neyse, bununla hem daha hızlı olur. Sizi kapatmak zorunda kaldım ama makyajımı bitirdim. Hoşuma gitti. Oldu. Makyajım ve saçım güzelse bugün de güzeldir. Ee, şimdi hazırım. O yüzden anneme diyeceğim çıkalım diye ve biz dışarı çıkacağız. Ay çok beğendim. Bayağı beğendim. Neyse. Let's go. Ya makyajıma çok bayıldım. Gün ışığında da görün istedim. Şimdi kombinimi göstereceğim size. Bugün biraz baggy olduk. Bugün biraz baggy'iz. Of, makyajım çok güzel ve halı almaya gidiyoruz ya. Kahve falan içmeye gidelim bari. Bir şey yapalım bugün. Makyaj boşa gitmesin.
Onlar el dokuma kilim.
Ne?
Hı.
YouTube vloglarımla alakalı ne düşünüyorsun?
Öncekilerle mi?
Evet, genel olarak vlog çekmemle alakalı.
Güzel. Güzel, iyi.
Beceriyor muyum?
Aha, beceriyorsun.
Avusturya'da atmadığım iki tane vlog var. Sence onları atmalı mıyım?
At tabii canım.
Ama editlerken bir sorun çıkmıştı. Hepsi silindi. Hani geri yüklemem falan gerekecek. Uğraşmaya değer mi sence? Aa, değmez mi?
Sana on bir yirmi hadi Ömer ben falan gelen var. dokuz bin.
Ben bilmiyorum, şu yeşili beğendim ama normal.
Evet.
Olabilir şöyle.
Şimdi halıya karar verdik. Bir tane anti-alerjik İskandinav halısı aldık. Ee, çok tatlı bir yeşil. Normalde böyle biraz antrasit gibi alalım diye düşünmüştük. Ama o yeşil böyle çok tatlı geldi gözümüze. Bir de hiç yeşil seçeneği yoktu. Ve fiyatı da uygundu. İlk baktığımız yer veya bunu alacaktık. Ve bunun bir de markası da var. University diye. Ee, normalde iki yer on iki bin civarı söyledi ama bazıları mesela yirmi iki bin falan dedi ve hiçbir farkı yoktu yani. O da garip. Ama güzel bir halı. Buraya da koyarım zaten aldığımız halıyı.
Ee, sen söyle.
Annem makyajım boşa gitmesin diye bizi alışverişe getirdi. İşte böyle bir anne. Görüyor musunuz? Böyle bir anne. İşte böyle bir anne. Görüyor musunuz?